Siz nasılsınız Adnan Bey?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim Esma Hanım.
Vallahi ben de çok iyi gördüm Adnan babayı. Maşallah roket gibisiniz. Herhalde Nur Hanım hala Amerika'da.
Evet öyle.
Ali.
Sinem çok belli yaramış işte.
Söylenir mi öyle şey ya masada? Allah Allah, şu ortamı bozma. Niye annemi kötülüyorsun?
Babaanne 40 yıl nasıl geçti?
Ah, çok güzel geçti.
Sizin de aranız iyi mi dedi anneannemle?
Tabii gayet iyi evladım. Niye olmasın ki? Ha bakma böyle arada bir kapışırız ama gene de birlikte olmayınca olmuyor yani.
Ne güzel. Peki bizimkiler niye öyle değil?
Anneciğim sormasana öyle şeyler. Sorma oğlum masada.
Niye? Bence gayet yerinde bir soru.
Da buradan bir cevap gelmeyecek herhalde. İzin verirseniz ben bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Esma benim sadece karım değil, dostum, yoldaşım. Şu 40 senede biz onunla ne badireler atlattık, neler gördük geçirdik. Ama bilirim ki 40 senede bu eve her zaman bereket getirmiştir. 40 sene. 40 sene evvel böyle iyi bir şey yapıp onunla evlendim ve bir gün bile pişman olmadım.
Mahcup etti.
Vallahi bu kutlamanız bana da iyi geldi doğrusu. Yani uzun zamandır böyle bir sofraya pek oturmamıştım. Yani hanım da yurt dışında olduğundan <laughs> olmuyor yani.
Nur Hanım burada olsa ne yemek pişirecek bilmem artık.
Esma kurcalama. Yani her zaman bekleriz. Afiyet olsun.
Adnan Bey, bagajdan bu çıktı.
Heh, evet o. Dur geleyim ben öyle. Bu. Efendim naçizane benden size bir hediye.
Ay ne zahmet ettiniz Adnan Bey.
Vallahi mahcup ettiniz bizi Adnan Bey.
Aman efendim ne mahcubiyeti, bir sanat eseri. Değil mi? Sanat eserinden daha iyi hediye mi olur efendim?
Aa!
Olamaz.
Ali.
Sinem, sanat kadar güzel bir hediye olamaz.
O ne ya?
Ay çok güzel olmuş değil mi?
Elinize sağlık. Aynı ben. Ih, ih.
Hiç benzemiş mi Allah'ını severse? O an baksana.
Maho defol.
Ben de bir şeyler yazdım. Bu gece okumak istiyorum. Aa, gerçekten mi?
Ne yazdı ajan? Ne yazdı bu?
Vallahi bilmiyorum. Bana da bir şey söylemedi ki. Oku bakayım oğlum.
Ah nene kurbansı ya. Hadi oku bakalım.
Ben ailemden gurur duyuyorum. Dedemin torunu olmaktan gurur duyuyorum. İyi ki böyle bir babaannem var. Babam gibi bir babaya, annem gibi bir anneye sahip olmaktan gurur duyuyorum. Bu gururu, bu mutluluğu artık doya doya yaşamak istiyorum. Abuk sabuk şeyleri bahane etmeyin istiyorum. Artık bir araya gelmenizi istiyorum. Uzatmayın işte. Niye bekliyorsunuz ki? Sahi mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.